Derbi arkadaşlar. Ama ben de şimdi futbolla uzaktan ilgilendiğim için bir yorum yapayım. Nasıl yorum yapayım? Arkadaşlar Mesut Özil'i çok merak ediyorum. Acaba ne yapacak? Kendini gösterebilecek mi? Çünkü 18 milyon euro alırken bir anda sevdiği takım olduğu için 3 milyon euroya düştü. Yani o kadar euroları feda etti. O bakımdan şey etmeyi bekliyorum. Bakayım ne yapacak diye çok merak ediyorum. Falcao'yu da merak ediyorum. Falcao da şimdi o var diye nasıl oynayacak acaba? Hani güzel bir maç olacağını tahmin ediyorum. Ama futbol kazansın istiyorum. Dostluk kazansın istiyorum. Benim ilk temennim bu. Ama seyircili oynansa da çok güzel, çok keyifli bir maç olacaktı. Onu da şey diyorum. Pandemi zaten herkesi, bizi de vurdu. Bütün camiayı vurdu. Ama sporda en güzelinden dostluk kazanmasını istiyorum. Mesut Özil'i çok merak ediyorum. Çünkü çok ezverili olarak, özverili olarak geldi. Hani bir şey yapabileceğim ihtimalini çok veriyor. Bir sürü fedakarlık yaptı. Bence bir Fenerbahçeli olarak o kadar parayı hiçe sayıyorsa bu adamın heykelini Alex'in yanına dikmeleri lazım kardeşim. Açık ve net söyleyeyim. Zaten Galatasaray Başkanı da öyle bir açıklama yapmış demiş.
Bir tanesi benim bile yazmış biliyor musun?
Ya, dikilmesi lazım demiş.
Gözlüklü dayı futbolla ilgili alakası yokmuş ki takımın yakın tarihçesini çıkarttı haricinde.
Ama bu kadar yoruma karşılık da Mesut Özil çıkıp da sahada dolanırsa yani o kadar ümidi de çöp atmış oluruz.
Hayırlı uğurlu olsun aslan kardeşim, yoluna bahtına çok olsun.
O da
Gözlüklü dayı mı?
He, bana diyor.
ayrı bir konu. Ama şimdi herkes
Evet.
Futbolun tarihçesini çıkartmış amına.
Mesut'u düşünürken Galatasaray'da daha çok hazırlıklı olacak diye tahmin ediyorum.
Gözlüklü dayı futbolla
Gözlüklü dayı futbolda iyi ki
Çünkü bütün
ilgili
alakası yok.
Fatih
alakası yok.
Alakam yok dedim ya.
Terim bütün silahlarını ortaya koyacak diye tahmin ediyorum.
İki takımı.
Çünkü karşısında Arsenal'dan gelme bir futbolcu var. Hani öyle basit bir futbolcu değil. Mesut Özil çok hızlı hareket eden, devamlı şeyi değiştiren, yer değiştiren bir futbolcu.
Aslan kardeşim yolunu bahtına çık.
Onun için Galatasaray'ın defansının bir kere sağlam olması, çok uyanık olması lazım. Çünkü Özil'in nereden çıkacağı belli değil. Asistlere çok dikkat etmeleri lazım. Çünkü gol asistlerini çok Falcao, özellikle Falcao, onlar aslında Mesut Özil'e kafayı takarken Fenerbahçeliler de Falcao'yu unutmamaları lazım. Orada da bir çılgın var çünkü. Harbi silahşördür yani. Gördüm mü affetmez. Onun için güzel bir maç, güzel bir derbi olacak diye tahmin ediyorum. Bunları tahmin ederken de arkadaşlar ne Galatasaraylıyım ne de Fenerliyim. Ben bir Beşiktaşlı olarak bu tahmini yaptım. Onu da söyleyeyim. Ama spor adı altında olduğu için bir takımı ayrı bir kenara koyuyorum. Sporu ayrı bir kenara koyuyorum.
Aç hele ses aç.
Çünkü dostluk kazansın diyorum. İlk önce temennim bu. Ama formamı giydiğimde de rakip
Kanka baştan açsana şovlarını
Dur
tanımam diyorum. O da bir
izleyeyim.
kayıt oluyor şimdi.
sporcu olarak kendi düşüncem. Ama şu anda başka bir takımı tutan bir izleyici olduğum için yorumumu bu şekilde yapıyorum.
Yine şov yapmışsın. Videoyu oynamışsın kardeşim.
İki tane takımın oyuncularına da başarılar dilerim.
Şu anda videoyu kopyalı.
İnşallah kartsız, inşallah sakatlıksız güzel bir maç olur. İzleyici büyük bir keyif alır. Tuttuğu takımdan harbi keyif almasını istiyorum. Bunda keyif verecek futbolcular şu anda mevcut.
İnşallah az kaleci hatalar olur, az gol yerler. Çünkü iki takımda da fena slaşörler var. Ne zaman nerede ne yapacağı belli olmayan. İnşallah yüksek hatasız bir maç olur. Maçın kazananı da içimden kim geliyor derseniz arkadaşlar, ben beraberlik olmasını istiyorum. Çünkü bize yarıyor.
Aynen.
Bize yaradığı için onu da düşünüyorum ama bir futbol sever olarak da inşallah kazasız, belasız güzel bir maç olmasını
Ne zaman lan bu röportaj? Sen mi çektin? Kim çekti? O kim? Muhabir.
Başka çocuklar geldiler burada sordular.
temenni ediyorum.
Sizce Fenerbahçe Galatasaray derbisi kaç kaç biter?
Oğlum.